Sana.
Diyorum ki siz bana bir tane nitro atın.
Hı.
Bak şimdi vereceğim şeyleri görün.
Ben de size para
Bir sus bir sus. Bir daha söyle.
Ananın. <clears throat> Pardon.
Ha, oha.
Oy. Oy.
İnsan galerici olunca böyle oluyor.
Reis bir susun.
Aynen öyle, aynen öyle. Gözlerim cam gibi, aynen öyle. Dursa da her dızo farklı yönde. Her biri akrabam, aynen öyle. Gel TV.
Konuşma.
Bir araba var ha.
Tamam, sıkıntı yok. Silah indir, silah indir.
Tamam git önden.
Silah indir silah.
Yo yo hayır.
Lan susun. Kimse. Arkadaşlar benden başka kimse konuşmasın, ricamdır. Artık susun.
Tamamdır.
Tamam tamam.
Dostum OG'niz kim? Bu arkadaş niye sakat gibi dans ediyor?
Sakat mısın lan sen?
Oğlum bak benden hariç konuşmayın. Şşş. Konuşmasana kardeşim, koruma.
Seni mi ilgilendiriyor ya?
Evet,
Arkadaşlar benim motelde bir susun lan!
<laughs>
Patron çıldırdı.
Motelde benim adamıma tek bulup 5 kişi falan yumruklamışsınız. Sonra da sizi benim adamlarım indirmiş.
Yo.
Aa yo mu?
Arkadaşın yerdeydi ha.
İlk önce kapat çeneni ahbap.
Arkadaşın yerdeydi.
İlk önce
Tamam tamam. Relax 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 relax. Sus lan!
Sizin azgınlığınız ha.
Benden başka kimse konuşmasın dedim. Koruma ananızı sikerim korumalar.
Ben bir konuşabilir miyim ilk önce?
Konuş.
<clears throat> Artık benim himayem altındasınız. Bu saatten sonra her gün 5 tane pistol vereceksiniz. Silah sen niye çekiyorsun?
<laughs> Yerdesiniz! Yerdesiniz orospu çocukları! <laughs>
Yorumlara gülüyorum, bunlar ne kafalar. Kafayı yükselt, yollara devam. Ben sizin gibileri denk alamam. Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma. Sulu kuru mixle, bu Madagaskar. Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma. Sulu kuru mixle, bu Madagaskar.
Kuşku yerinde, güvenim var rezidans baby. Bu benimle periler elimde. Come on guard günler bak böyle. Halim bak her zaman iyiydi. Madagaskar kuş yenliydi. Global orijin tas payday. Kalamara puş gibi ezildin iyice. Budur kaf bassın Adidas. Trap hasat dededen miras. Kafalar tas semtler dolu pivas. Git o life'tan kurtul bana iyi bak. Gözümün kolyeler ellerimde. Güzelim.
Nasıl siktim seni?